Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. İlk Kubernetes cluster'ınızı oluşturmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Şimdi cluster nedir? Bir adım geriye gidelim. Kubernetes'i tanımlamanın en iyi yolu şimdiye kadar ki en iyi Resource Manager olmasıdır. Resource Manager neyi yönetir? Resource'ları yönetir. Peki Kubernetes'in yönettiği en önemli resource'lar nelerdir? Bunlar sizin sunucularınız ve bu sunucular da cloud'dır. Yani sanal sunuculardır. Gerçek sunucular değildir. Aslında cloud'da bulunan ve genellikle sanal sunucu, sanal sunucular olarak adlandırılan sunuculardır. Gerçek şu ki farklı cloud sağlayıcılarının bu sanal sunucular için farklı adları vardır. Amazon onlara E C iki, Elastic Compute Cloud diyor. Azure onlara sanal makineler, Google Cloud ise Compute Engines adını veriyor. Ve Kubernetes onlara ne diyor peki? Kubernetes çok genel bir terminoloji kullanılır ve bunlara nodes olarak adlandırılır. Kubernetes'ler aslında bu tür binlerce node'u yönetebilir. Şimdi yönetmeniz gereken binlerce şey varken biz ne yapıyoruz? Yöneticileri tanıtıyorsunuz arkadaşlar. Yöneticiniz gerçekten, mesela yöneticinizden gerçekten hoşlanmayabilirsiniz. Ancak yöneticilerin gerçekten oynayacak bir rolü vardır. Binlerce Kubernetes node'unu yönetmek için birkaç master node'umuz var. Genellikle bir master node'unuzu yani genellikle bir master node'unuz olur. Ancak high availability, yani yüksek kullanılabilirliğe ihtiyacınız olduğunda da birden çok master node'a gidersiniz bu noktada. O çok farklı bir nokta. Peki cluster nedir? Bir cluster node'ların ve master node'un birleşiminden başka bir şey değildir. İşi yapan node'a worker node veya basitçe nodes denir. Yönetim işini yapan node'a ise master node denir. Bu master node tıpkı, tıpkı manager'ınızın yaptığı gibi node'ların işini yapabilmesi için motive olmasını ve görevlendirilmesini sağlar. Yani espri bir yana nasıl çalışmasından, nasıl çalışması gerektiğinden bahsediyorum. Çok çalışıyoruz çünkü yöneticilerimiz bize tetikte tutuyor. Şaka yapıyorum. Master node'ların node'ların kullanılabilir olması ve bazı yararlı işleri yapmasını sağlar. Bu nedenle yüksek düzeyli bir cluster, bir master node tarafından yönetilen node içerir. Bunu anladığımıza göre şimdi bir cluster oluşturmaya başlayalım. Google Cloud hesabımızı oluşturduğumuzda geldiğimiz sayfa aslında şu an bu değil. Cloud google nokta com'a gidelim. Bu sayfaya gittiğinizde sizi aynı yer karşılayacak. Get Started değil, Go to Console olacak. Çünkü biz az önceki, önceki derste kaydımız olmuştuk. Biz de e, yukarıda mesela ne kadar kredi kaldı, kaç günümüz kaldığını söylüyor. Arama kısmına da gelip şunu yazıyoruz arkadaşlar. Kubernetes yazın. Tamam mı? Yazdıktan sonra Kubernetes Engine adlı bir kısma gelecek. Kubernetes Engine geldiğinde tıklayın. Büyük ihtimal siz bu ekrana yönlenmeyeceksiniz arkadaşlar. Size enable diye e, yukarıda şu şöyle bir kısımda bir şey aktifleştireyim mi, yükleyeyim mi? Ona benzer bir şey olacak. Buton şurada olacak, tamam mı? Ona enable ettiğinizde o birkaç saniye sonra yüklemeyi sağlayacak. Sonra notification alanında da zaten bakın enable service container google apps nokta com gibi bir e, Size bir notifikasyon verecek, uyarı mesajı verecek. Ondan sonra tekrar Kubernetes Engine'e tıkladığınızda bu sayfayı görebileceksiniz. Tamam, süper. Şimdi başlangıçta ücretsiz kredi ve kullanılabilir deneme süresi gösteren bu uyarı isterseniz kapatabilirsiniz. Tamam. Dismiss diyorum. Tamam, süper. İlk projemi seçtiğimden eminim değil mi? My First Project çok güzel. Zaten varsayılan olarak bunu seçiyor. Çok güzel. Şimdi bir Kubernetes Engine etkinleştirmeniz, etkinleştirebilmemizin yolunu da e, size anlattım. Süper. Kısa bir süreye kadar cluster oluştur butonunu aslında e, kurduktan sonra burada sırayla göreceksiniz nasıl create edilir, nasıl edilmez. Bakın burada gezebilirsiniz workload'larda. E, burada uygulamayı e, yapılandırmamızı depolamak için e, yapılandırma alanları olacak. Uygulamamızı kalıcı veri depolamasını sağlamak için e, depolama alanlarını e, göreceğiz. Yani mesela bu secret, config, service, ingress, bunlar aslında Kubernetes'in aslında birer e, terimleri ve bunları e, detaylı bir şekilde iniyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bu yeni terminolojileri görmeden, kafamızı karıştırmadan gelin e, isterseniz yeni cluster oluşturma deneyimimizi bir gerçekleştirelim. E, şunu bahsedeyim. Bu dersi izlerken bu cluster oluşturma deneyimi neredeyse e, birkaç ayda bir değişiyor. Yani deneyimden bahsedelim. Şurada create yapma işlemi veya ekranın e, farklı renklendirmesi, şuradaki isimlerin farklı bir noktada olması değişebiliyor. E, o yüzden onları önemsemeyin. Bunlar zamanla değişebilir ama mantık her zaman aynıdır burada. Şu zamana kadar çok farklı bir yapıya büründüklerini görmedim. Arkadaşlar dışarıdaki sesten ötürü e, kesmek zorunda kaldım. Tekrar devam ediyoruz. E, büyük ihtimal videoda editte bir sıkıntı olursa zaten oraları e, tekrar kes kopyala yaparım. Burada create e, tıkladıktan sonra standart <clears throat> bir şekilde your manage your cluster e, configure edeceğiz arkadaşlar. Bu adımla ilerliyoruz. E, burayı şuraları geçelim. Next, next, next diyelim. Tamam, şunu da kapat. Tamam abi, süpersin. Ee, burada her şey olduğu gibi e, yalnızca cluster'ımızın e, ismini değiştireceğim. Buraya hatta diyeceğim ki Çağkan Kantarcı cluster ismini vereceğim. Bu şekilde e, yarat, yaratacağım. Söyleyeceğim arkadaşımıza arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Her şey okey. Burada hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey değiştirmiyorum arkadaşlar. Burada create diyorum. Evet arkadaşlar, yaratıldığını gördük. Ee, bayağı bir uzun bir işlem oldu bu arada gerçekten. Ee, sizde de böyle olsa merak etmeyin. Hatta özellikle e, videoyu sadece hızlı sararak gördüm. Dakikayı da kendiniz ölçüp kendi sistemlerinizi görebilirsiniz. Kubernetes cluster oluşturmak sistem yöneticilerin gerçekten korktuğu şeylerden biri. Ee, Google Cloud bir cluster oluşturmayı gerçekten ama gerçekten çok kolaylaştırıyor işimizi. Google Cloud sizin için stable e, cluster elde etmek için e, planda pek çok, arka planda pek çok şeyi e, harika bir şekilde gerçekleştiriyor. Ancak birkaç yıl öncesine dönersek, hatta bayağı bayağı öncesine dönersek Kubernetes cluster'ları oluşturmanın ne kadar zor olduğunu e, görmediyseniz hayal bile edemezsiniz. Oluşturduğumuz cluster'lardan artık yararlanmaya başlayacağımız bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.